Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerinde olsun inşallah. Paça kelle nasıl yapılır? Sizlerle paylaşacağım inşallah. Tüpümüzü yakıyoruz önce. Şimdi sayın takipçilerim önce ızgaramı koydum. Kellenin ağzını ütüleyeceğim. Bu şekilde. Şimdi böyle buna ağzını ütülemek demek. Kellenin. Böyle de çeviriyorum. Çünkü kıllar falan yapışmış. Onların yanmasını sağlayacağım. Şimdi sayın takipçilerim, e, bunun ağzını ütülemiştik. Bir tabaka var böyle ağzında. Bunu soymak için ütülüyoruz. Yani elimizden geldiği kadar çıkarmaya çalışacağız bunu. Alevin üstüne tutmasaydık bunlar kesinlikle çıkmazdı. Şöyle bir nevi temizlenmiş oluyor böyle. Şöyle. Bu da alt çenesi. Bir de sayın takipçilerim ne yapıyoruz? Bunlara hiç gerek yok. Alt çene kemiğini çıkartacağım. Tencereye doldurmuş oluruz. O yüzden bunu bu şekilde soymamız lazım. Şimdi ikincisine geçtik. Şunları almış olduk. Bu tertemiz, sadece et kaldı. Burayı da göstereceğim sayın takipçilerim. Kulak kısmını mutlaka bu şekilde alalım. Mideniz almıyor olabilir. Ben asla midem bulanmıyor. Allah Teala bize bunu nimet olarak göndermiş. Bunlar şimdi hazır. Bunları da böyle ütüledim. Dediğim gibi üstlerine bunların kıl yapışmıştı. Bunları soyarken mutlaka kıl yapışıyor. Ama böyle ütülediğimiz zaman alevin üstünde hiç kıl kalmıyor. Ve bunları şimdi güzelce yıkayıp sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim bu burun kısmını kestim. Ee, kemik kıranla kestim. Ee, hiç ona gerek yok. Onun için kestim onu.
Şöyle. Bu alt çene kemiği sadece et kaldı. Bu şekilde bunu da yerleştiriyorum. Ama bunlar inanın ki inanılmaz şifalıdır. Eklem ağrılarına, diz ağrısına ve benim gerçekten dizlerim çok ağrıyor. Onun için bu ilaç gibi bundan yemem gerekiyor. Ve herkese tavsiye ediyorum bu şekilde. Suyunu ekliyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle hafif gömecek kadar bir tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Üstünü kapatıyorum ve balkonda tüpün üzerinde pişireceğim. İçeride koku olmaması için, benim çocuklarım sevmiyor. Şimdi sayın takipçiler bir bakalım. Kellemiz pişmiş tam bir saatte. Tam istediğimiz gibi pişmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu çıkartıyorum. Pişirmeye koyduğumuzda hiçbir şey gözükmüyordu. Ama bu yapışkan etler esas faydalı olan bunlar. Şöyle sizlere göstereyim. Şöyle sayın takipçilerim. Bunlar asıl bunların faydası var insan vücuduna, eklemlere, kemik ağrısına ve diz ağrısına inanılmaz faydalıdır. Mutlaka bunları tüketelim ve o kadar da gerçekten lezzetlidir. Kışın özellikle bu bir antibiyotiktir gerçekten. Burada Adana'da özellikle kışın herkes gece yarısı hatta paça kelle içmeye gider ya da şırdan yemeye, hasta olmamak için. Bir de biliyorsunuz korona olduğu için artık dışarıda bunu tüketemiyoruz. O yüzden ben de sizlere yapayım, sizlerle paylaşayım diye düşündüm. Sayın takipçilerim, kusuruma bakmayın. Bunun başka bir çaresi yok. Mutlaka elimle bunları ayıklamam gerekiyor. Yoksa kesinlikle bu etleri buradan ayıklayamam. Sayın takipçilerim, bunun beyni aslında çok faydalı. Bize tabii ki yaramaz. Gençlere daha çok faydalı. Yiyebilenler mutlaka yesin. İstersen bunun kafasını da açabilirim buradan. Allah-u Teala öyle bir yaratmış ki şurası açık. Bu şekilde, bir de böyle. Allah Allah. Sayın takipçilerim, beynini şimdi bunu çıkaracağım. Oğlumun yiyeceğini zannetmiyorum. Komşum çok seviyor. Ona göndereceğim. Şöyle.
Paça kellemizi ocağa koydum. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Şöyle göstereyim sizlere etlerini. Bir de ekstradan asla yağ kullanmıyorum. Çünkü yağı yeterli ve hatta fazla bile. Hiç gerek yok. Sarımsağım var. Bunu ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Burada da bir limon suyu. Yarısını ekliyorum. Yarısını herkes kendi tabağına kullansın. Bir de burada pul biberim var. Bundan da ekleme yapıyorum. Bundan da katıyorum. Paça kellemiz şu an hazır. Şimdi servis yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tabağa tekrar pul biber ekleme yapıyorum. Tencereye çok fazla eklemedim. Gerçekten inanılmaz bir lezzet ortaya çıktı böyle. Sayın takipçiler, şöyle tadına bir bakayım sizler için. Bir de şöyle sizlere göstereyim. Sizlerin hatırına şöyle bir tadına bakayım ama gerçekten çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten sayın takipçilerim inanılmaz bir lezzet. Yani mutlaka bu lezzeti yapın ve tadın diyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Benim yeni kanalıma Hataylı'nın Günlükleri T V'ye bana abone olup destek olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Allah razı olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.